Makine küflü müydü? Sağ ol haber verdiğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkürler, teşekkürler.
Teşekkür.
Gel ha Esin.
Buyurunuz efendim.
Bakalım.
Bir şey söyleyeceğim manifem. Ee, bunlardan birinde bir şey varsa göz kırpın.
Ya kız dilin yanar. İç bakalım.
İçince dili yanmayacak mı?
O afiyet o bal şeker olsun, tükürmüştüm içine ben. Şey ben içmeyebilirim. Bakalım onun üzerinden.
Ne koydunuz bunun içine? Ee, ben on diyorum.
Ee, yedi nokta.
Oh yarasın. Bir kişiyi daha eledik.
Bence bayağı güzel. Samimi soruyorum, ne koydunuz içine? Çok acı.
Sev Sen hayatın acı.
Nereye sürmedi?
Güzel.
Çok güzel.
Çok güzel. Ya içtim yarısını. Bir şey diyeceğim, ne koyduğunu söyleyin.
Ne koydular?
Acil, içtim yarısını. İçme.
Ya vallahi iç iç. Hayır bak ben de içeceğim.
Ya içme, içme, içmiyor kimse.
Ya ben içeceğim.
Dökeceğim ya.
Yitirdik biz onu. Biz o habitatı yok ettik.
Çekil.